Evet, geliyorum. Evet. Herkese günaydın sevgili canlar. Umut Hoca yine geldi. Umut Hoca bugün yine bir şeyler anlatacak. Bakalım Umut Hoca bugün ne anlatacak? İnşallah iyisinizdir canlar. Bugün günlerden neymiş? Ya çarşamba ya da perşembe göremedim. Şimdi canlar, birkaç gündür bana farklı farklı yerlerden Instagram sayfama yorumlar geliyor, sorular geliyor. Bunlardan bir tanesi nasıl kilo alırım, nasıl kilo veririmden de ziyade daha çok kilo alırım kısmıyla alakalı soru gelmeye başladı. Ben de size çok kısa bunlardan bahsedeyim. Şimdi canlar, biz nasıl kilo verirken normal gündelik hayatta ne demiştik? Normal biz kilo verirken yapmamız gereken şey neydi? Bizim yapmamız gereken şey bazal metabolizmamızın ne kadara ihtiyacı olduğuydu. Bazal metabolizmamızı hesapladıktan sonra eğer kilo vereceksek ne yapıyorduk? Örnek veriyorum, 1500 kalori kadar bir bazalımız varsa biz buradan açık veriyorduk. 1500 kalori almıyoruz da 1200 ya da 1300 kalori alıyorduk. Ya da 1500 kalori alıyorduk. Aldığımız 1500 kalorinin üzerinde yakma gibi antrenmanlarda, kardiyolardaki vasküler kapasiteniz ne kadar yüksek olursa o kadar fazla enerji kapasitenize yansıyacak. Bu ne demek? Bu daha çok enerji harcayacağınız anlamına geliyor. Ve vücudunuza sokmuş olduğunuz organik ve inorganik maddeleri de yakmaya başlıyorsunuz anlamına geliyor. Haliyle ne oluyor? Aynı anda organik maddelerin içerisindeki yağları da yakmaya başlıyorsunuz anlamında kullanılıyor aslında daha çok. Kilo alırken de aynı mentaliteye gideceğiz arkadaşlar. Kilo alırken de yine bazal metabolizmamızı hesaplayacağız ve bu bazal metabolizmayı hesapladıktan sonra artı üzerine 300 kalori ya da 500 kalori artık ne kadarını almak istiyorsanız ne yapıyoruz arkadaşlar? Bazalımızın üzerinde kalori alımına dikkat ediyoruz. Şimdi bizim daha çok kalori alımı yaparken yaptığımız bir hata var. Genelde genç bireyler bunu çok hızlı, çok fazla uyguluyorlar ve çok ihtiyatlı davranmıyorlar. Nedir bu? Dirty denilen bir beslenme biçimi var. Kirli bir beslenme biçimi aslında. Bu da bir bulk yöntemi gibi görüyorlar bunu. Dirty'yi gerçekten kesinlikle önermiyorum. Siz sedanter de olsanız, natural sporda yapsanız, ilaçlı da olsanız her zaman ama her zaman yapmanız gereken şey ne? Kilo kontrolünü takip bir şekilde ilerlemek. Haftada bir gün tartıya çıkmak. Eğer çok hassas yaklaşıyorsanız eğer, vücut kitle indeksinizi göz önünde bulundurarak 3 günde bir tartıya çıkarak kendinizi takip edebilirsiniz. Çünkü şundan dolayı bunu söylüyorum. Çok fazla kirli beslenme durumunda evet sulanmanın ve yağlanmanın dışında özellikle iliak dediğimiz karın bölgesinin olduğu bölgede çok fazla yağlanma oluyor. Bizim en çok sıkıntı yaşadığımız yer neresi? Evet, kilo verirken ne yapıyoruz? Dikkatinizi çekerdir. Mutlaka dikkatinizi çekiyordur. Mesela bazı bireylerde kilo verme süreci başladığı zaman, yani kendini kataboliğe aldıktan sonra genelde önce yüzden gider. Sonra omuzları küçülmeye başlar. Ardından Yavaş yavaş bacakları incelmeye başlar. Bakın bacakları incelmeye başlıyor. Kolda küçülmeler olmaya başlıyor. Vesaire derken <laughs> artık en son iliak dediğimiz karın bölgesi olan kısımda yine orada da evet yağ yakımı gerçekleşiyor. Bunun böyle bir aritmetik bir sıralaması yok gibi görünse de şunu söyleyeyim size canlar, en çok göz önünde bulundurulan ve en çok gözümüze batan yerlerde de aslında daha çok bu kısımlar oluyor. Beslenmemizi yaparken lütfen ama lütfen dirty tarzı bir bulk biçimine gitmeyin. Yapmanız gereken şeyini her zaman yapmış olduğunuz gibi izole beslenmenizi devam ettiriyorsunuz. Sadece burada miktarları artıralım. Yine bir örnek verelim. Örnek veriyorum, günlük 300 gram ya da 200 gram, 250 gram kuru pirinç tartıyorsunuz ve siz artık bulk dönemine ve büyüme dönemine geçmek istiyorsunuz. Büyüme dönemine geçerken gündelik 300 gram tükettiğiniz pirinci 350 gram, sonra 400 gram, bu enerji metabolizmanıza bağlı olmak kaidesiyle ve antrenman performansınıza bağlı olmak kaidesiyle ne yaparsınız? Step by step, adım adım karbonhidratınızı arttırırsınız ve bu karbonhidrat arttırımı size hem enerji olarak yansıyacaktır hem de kütlenizi arttırma noktasında size basamak olacaktır. Şunu unutmayın, artı üzerine yağ, ya bizim kullanmış olduğumuz yağlar ya da karbonhidratlar proteine dönüştürülmez arkadaşlar. Bilginiz olsun. Organik yapılı besinler, karbonhidratlar, yağlar, proteinler hem organik hem inorganik olan vitaminlerdir ama bizim en çok onarıcı ve yapıcı olan kısmı organik maddelerdir. Karbonhidrat, yağ, proteinlerdir. Arkadaşlar bilginiz olsun. Bunların hepsinin temel yapı taşında ne vardır? Temel yapı taşı dediğim şey element bazında düşündüğümüz zaman karbon, hidrojen ve oksijen elementinden oluşurlar. CHO. CHO bir araya gelerek karbonhidratları, karbon bağları ile beraber karbonhidratları, CHON yani karbon, hidrojen, oksijen ve azot elementleri bir araya geldiği zaman proteinleri, yine karbon, hidrojen, oksijen, azot ve fosfor bir araya geldiği zaman yağları oluşturur arkadaşlar. Şu var, dikkat edin, hepsinde CHO mutlaka ama mutlaka karbon, hidrojen ve oksijen elementleri mutlaka ama mutlaka bulunuyor. Karbonhidratlarda karbon bağları, proteinlerde peptit bağları, yağlarda da ester bağları bulunur canlar. Bu çok ayrı bir biyolojik konudur. Bunu size uzun uzadıya anlatacağım. Seçmiş olduğunuz karbonhidrat kaynakları genellikle şu oluyor. Hepimiz ne yapıyoruz? Pirinç kullanıyoruz. Daha çok yulaf kullanabiliyoruz. Bunun dışında en büyük yaptığımız hatalardan bir tanesi de yararlı yağlardan çok fazla uzak duruyoruz. Özellikle zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı, badem yağı gibi ürünlerden uzak duruyoruz. Arkadaşlar size şunu söyleyeyim, bu yağlar gerçekten sizin hem enerji metabolizmanızı çok olumlu yönde etkiliyor, hem doğal testosteron değerlerinizi de çok olumlu yönde etkiliyor. Bunu unutmayın. Bakın, kas yapımı dediğim şey vücudunuza yüklü miktarda Protein sokmak değildir. Bunu unutmayın. Önemli olan burada şudur. Kasın inşası tamamen ama tamamen diyeceğim bunu artık gönül rahatlığıyla sizin testosteron seviyelerinizle alakalıdır. Siz testosteron seviyelerinizi ne kadar üst sınıfta tutarsanız o kadar fazla kas inşası ve kas inşası hızını da etkileyeceksiniz. Peki hocam, ben testosteron seviyelerimi doğal, natürel şekilde nasıl üst seviyelerde tutacağım? Arkadaşlar çok klasik, zaten internette bununla alakalı 1000 tane kaynak var. Ne diyorlar bizlere? Doğru da söylüyorlar. Diyorlar ki en az 8 saat düzenli bir uyku uyumak. O 8 saatlik uyku içerisinde REM uykusuna dikkat etmek. REM uykusu dediğim şey nedir? 2-2,5 saatlik süren growth seviyelerinin maksimum seviyeye çıktığı, artı vücudun en fazla dinlendiği, yapım ve onarımın en hızlı, en yoğun şekilde gerçekleştirildiği noktadır. O 2 saatlik REM uykusudur. O 2 saatlik REM uykusunu arttırmaya çalışacağız. Peki REM uykusu kalitesini nasıl arttıracağız arkadaşlar? REM uykusu kalitesini nasıl arttırabilirsiniz? Mesela supplement bazında düşündüğümüz zaman çoğu sporcu zaten bunu kullanırlar. Melatonin denilen bir malzememiz var. Supplement bazında düşünebilirsiniz. Supplement zaten bu. Melatonin kullanabilirsiniz. Eczaneden de temin edebilirsiniz. Herhangi bir supplement mağazasından da temin edebilirsiniz. Melatonin kullanımına dikkat edeceğiz ki buradaki neydi? REM uykusunu tam anlamıyla alabilmek için. Ki rüyalar da genelde o REM uykusu içerisinde görülür burada. Bilginiz olsun. Ne demiştik? Doğal testosteron seviyelerimizi üst basamağa çıkartmak için 8 saatlik ya da düzenli bir uyku ile bunu alacağız. İkincisi, gün içinde tüketmiş olduğumuz gıdaların içerisinde ne var? Mesela örnek vereyim. Bakın size az önce yağlardan bahsettim. Zeytinyağı dediğim yağ çok yararlı. Omega yağ asitleri, omega 3, omega 6 gibi yağ asitleri. Bunlar arkadaşlar sizin testosteron seviyelerinizi yükseltir burada, bilginiz olsun. Günlük almanız gereken bir miktar belirliyorsunuz ki bunu bazalınızı baz alarak da ilerleyebilirsiniz. Kilo başına proporsiyon olarak kilonuz, boyunuz, bunları hesaplamamız gerekiyor. Bunu baz alaraktan vücudunuza sokmanız gereken bir zeytinyağı var. Ben genelde sabah erken saatlerde kalktığım zaman 2 kaşık kadar bir zeytinyağı çiğ vaziyette içiyorum ve çok çok da iyi geliyor. Zeytinyağı tüketimi yapabilirsiniz. Bunun yanında gün içerisinde bir ya da iki tane, bulk'taysanız iki, bulk'ta değilseniz, cutting dönemindeyseniz eğer bir tane keçi boynuzu yiyebilirsiniz. Pekmezi değil, altını kazıyarak çiziyorum. Keçi boynuzunu alacaksınız arkadaşlar. Çok affedersiniz ama hıyar yermiş gibi hatur hutur onu yiyeceksiniz. Ki şöyle bir şey var, cutting döneminde zaten yoğun miktarda kalori açığı vermiş olduğumuz için yemiş olduğumuz o keçi boynuzu bize gerçekten bal gibi geliyor. Çok lezzetli. Ben de çok severim bu arada. Gün içerisinde keçi boynuzu yiyebilirsiniz. Bir ya da iki tane. Bunun dışında kabak çekirdeği tüketimi yapabilirsiniz. Bunlar hep internette olan şeyler bu arada. Ki hepsine de katılıyorum sonuna kadar. Zeytinyağı tüketimi ama gerçekten benim favorimdir. Hem sindiriminizi hızlandırma noktasında hem de testosteron seviyelerinizi üst noktaya çıkartma noktasında gerçekten çok büyük faydasını göreceksiniz canlar.
Bulk döneminde ya da cutting döneminde özellikle unutmayın bunu canlar, bunu özellikle üstüne basarak söyleyeceğim size. Eğer çok fazla ödem tutmak istemiyorsanız eğer en önemli noktayı size söyleyeyim arkadaşlar. Sindiriminize çok dikkat edin. Sindirim dediğim şey nedir biliyor musunuz? Sindirim dediğim şey normalde emilim gerçekleşir ince bağırsaklarda, ince bağırsaklardan emilim gerçekleştikten sonra kalın bağırsağa, oradan da anüs ağzından çıkış gerçekleştirilir. Siz düzenli düzenli olarak tuvalet alışkanlığı edindiğiniz zaman ve günlük düzenli rutin şekilde bir ya da iki defa, artık kaç defa çıkıyorsunuz bilmiyorum ama bu bağırsak kapasitenize bağlı olma kaidesiyle ve bağırsaklardaki yararlı probiyotiklerin, yararlı işte poliplerin doğru şekilde çalışması kaidesiyle düzenli şekilde lavaboyu çıkış gerçekleştirirseniz eğer ödem tutumunuzu minimum seviyede tutarsınız. Şimdi bulk döneminde genelde arkadaşlar çok fazla yağlanmayı büyümek zannediyorlar ama cutting'e girdikleri zaman müthiş bir düşüşe geçiyorlar. Çünkü adele çok sönük kalıyor. Nasıl biz kreatin kullandığımız zaman adelemizin içi su doluyorsa eğer, kreatini bıraktıktan 2 hafta sonrasında adelenin içi boşalıyor ve siz tekrar eski formunuza geri dönüyorsunuz. Bunu hem tartıda görüyorsunuz hem de görüntünüzde görmeye başlıyorsunuz. Burada önemli olan şey aslında biraz şu canlar. Beslenmenizi normalde yaparken, özellikle yükleme yaparken, yani bulk döneminde karbonhidrat yüklemesi kendinize yaparken lütfen ama lütfen ölçülü olun. Kendinizi takip edin, formunuzu takip edin, formunuza bakarak ilerleyin ve yapılan en büyük ikinci yanlışı size söyleyeceğim. Kimse kardiyo yapmıyor arkadaşlar. Yani bulk döneminde kardiyo yapmamayı ben anlamıyorum. Ya kardiyonun artısı, en büyük artısı neydi? Hepimizin artık bildiği bir şey bu. Ciğerlerimize doldurmuş olduğumuz oksijen kapasitesini arttırmak, kardiyovasküler kapasitemizi arttırmak. Kardiyovasküler kapasitesi artarsa ne oluyor canlar? Ciğerlerimize çekmiş olduğumuz oksijen miktarı artış gösteriyor. Neydi? Bizim bir organelimiz vardı. Mitokondri denilen bir organel vardı. Bu organel bizim ne yapmamızı sağlıyordu? Enerji metabolizmamızı, enerji üretmemizi sağlıyordu. Daha önce de söylemiştik. ATP denilen bir enerji üretir. ATP üretirken oksijen kullanır. Oksijeni kullanırken neyi parçalar? Vücudumuza sokmuş olduğumuz organik maddeleri parçalar. Bize enerji veren organik maddeleri parçalar. Örnek vermem gerekirse, mesela karbonhidratların 1 gramı vücutta yakıldığı zaman 4.7 kilokalori, 4.2 kilokalori kaynaktan kaynağa değişkenlik gösterir. Genelde 4.7 kilokalori kadar gösterirler. 1 gramı yakıldığı zaman 4.2 kilokalori joule, bakın enerji birimiyle joule, joule bir enerji birimidir. Ne yapar? Bunu enerjiye çevirir. Örnek veriyorum, yağ yakıyorsunuz. 9.1 kilokalori 1 gramı yakıldığı zaman yağ 9.1 kilokalori kadar vücutta ne yapar? Enerji birimi olarak çevrilir. Biz de bunu ne yaparız? Enerji olarak kullanırız. Ben şu an konuşuyorken ellerimi kullanabiliyorsam, konuşabiliyorsam ne yapıyorum? Vücut habire arka planda ne yapıyor? ATP sentezi gerçekleştiriyor. ATP sentezinde mitokondri denilen organelde kullanılıyor.
Ve yakıt olarak organik maddeleri kullanır. Motoru da nedir? Oksijendir. Yani biz ne kadar vücudumuza oksijen, karaciğerleri, özür diliyorum, çok özür dilerim. Akciğerlerimize oksijen doldurabilirsek o kadar fazla enerji metabolizmasının doğru şekilde çalışmasını sağlıyoruz. Bunun için de biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Habire buraya bakıp duruyorum. Sebebi şu, koşu bantları burada çünkü. Düzenli olarak yapmış olduğumuz kardiyolar bizlere neyi kazandırıyor arkadaşlar? Oksijen kapasitemizi artırıp enerji metabolizmamızı devreye sokuyor diyebilirim sizlere. Neden peki kardiyolar bizler için önemli? Çünkü kilo kontrolünde bizim için çok önemli. Bulk dediğim şey lambur lumbur yemek, işte örnek vereyim, kilo başına 1,5 gram kadar bir protein alımı yapıyorsanız eğer, örnek veriyorum, uzun zaman spor yapıyorsunuz, aktif sporcusunuz, kilo başına 1,5 gram protein alıyorsunuz. Örnek vereyim sizlere, mesela ne olsun, ne olsun, ne olsun canlar, 80 küsuratlı kilolu bir arkadaşımız olsun ve bu 80 küsuratlı bir arkadaşımız 130 gram vücuduna protein sokmak istesin. Yanına bunun karbonhidrat da sokuyor, bunun yanına yağ da sokuyor. Şimdi bakın, bunları normalde vücudunuza sokuyorsunuz. Bu çok güzel, bunda bir problem yok ama daha önce ne demiştik? Proteinin fazlası da vücutta yağ olarak depo edilir. Önce ne yapar? Karaciğerdeki glikojen depolarına gider. Baktı karaciğerdeki glikojen depoları ağzına kadar dolmuş. Genelde erkek bireylerde 2300-2500 kalori kadar depo eder. Fazlasını ne yapıyor bu arkadaş? Deri altında ya da organ etrafında yağ olarak depo eder. Zaten fazlası eğer depo edilirse özellikle karaciğer etrafında karaciğer yağlanması gibi ya da deri altında çok fazla eğer depo edilirse görmüş olduğunuz gibi görüntünüz yavaş yavaş step by step bozulmaya başlıyor arkadaşlar. Bunlara mutlaka ama mutlaka dikkat ediyorsunuz. Bir de bunun dışında ne demiştik? Kardiyolarımıza dikkat edelim. Uyku kalitemiz bizim için gerçekten çok önemli demiştik ve üstüne basarak tekrar söylüyorum. Testosteron seviyelerimizi takriben üst seviyelerde tutmamız gerekiyor. Üçüncü olarak size önemli bir şey daha söyleyeyim. Arkadaşlar bakın, vücutta insülin denilen ne var? İnsülin denilen bir yapı var. İnsülinin görevi neydi? İnsülin vücuda sokmuş olduğumuz karbon, yani şekeri ne yapıyordu? Organlara taşıyordu. Şimdi insülin sadece vücutta şeker taşımıyor arkadaşlar. İnsülin aynı anda protein de taşıyor. İnsülin aynı anda yağ da taşıyor. Yani temel yapı taşlarını taşıyor. Şimdi şunu söyleyeyim sizlere arkadaşlar, insülinde eğer bir dengesizlik durumu mevzu bahis olursa sizin yine testosteron seviyeleriniz aşağı çekiliyor. Peki biz bunu ne yapacağız? Biz bunu normalde dengeli tutmaya çalışacağız. Çünkü yüksek miktarda vücudunuza karbonhidrat soktuğunuz zaman vücut artık bir yerden sonra afallamaya başlıyor. Bu da sizi gerçekten büyük sıkıntıya sokuyor. Özellikle insülin seviyelerinde çok büyük sıkıntıya sokuyor.
Bunun üzerine bir de kortizol dediğimiz stres hormonu eklendiği zaman ki sosyal hayat gerçekten çok zor. Başınızdan kötü bir şey geçer, Allah göstermesin. Kortizol ya da gündelik hayatta demoralize oluyorsunuzdur çok sık. Kortizol seviyeleri de üst seviyelere çıktığı zaman yine aynı şekilde insülin artı testosteron seviyelerinde müthiş oynamalar yapar. Bu sefer kastaki gelişim sürecini yavaşlatmış olursunuz. Ne yapacağız? Yine ne yapacağız? Tabii mutlu mesut yaşamaya çalışacağız ama biraz zor da olsa bunu mümkün mertebe kendimize bir motivasyon edineceğiz ve bu motivasyon noktasında da hayatımızı, yaşamımızı sürdürmeye takriben devam edeceğiz. Peki hocam ne yemeliyim? Ne yemeliyim diye bir şey yok arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Proteinden zengin ürünler et, süt, yumurta, balık, nohut, mercimek, fasulye. Karbonhidrat kaynakları ne olabilir? Karbonhidrat kaynakları, kompleks karbonhidratlara gidebilirsiniz. Bitkisel klorofil, renk pigmenti içeren karbonhidrat kaynaklarına gidebilirsiniz. Onun dışında örnek vermem gerekirse mesela havuçta turuncu rengi veren karoten denilen bir madde var. Tabii sabah akşam Bugs Bunny gibi havuç yiyin demiyorum ben size arkadaşlar. Yapmanız gereken ne? Pirinç, liften bol olan yulaf. Bunun dışında CH unu kullanabilirsiniz. Bunlar güzeldir burada. Temiz karbonhidrat kaynakları. Zaten pirincin çok fazla çeşidi var. Jasmini var, siyahı var, basmatisi var. Gibi gibi gibi. Ben ne yapıyorum? Bulk döneminde en ucuz pirinci kullanıyorum burada. Tutup basmatiye gitmiyorum. Gitmek isterdim ama gitmiyorum. Genelde ben en ucuz pirinci kullanıyorum. Sabah kalktığım zaman 6 tane yumurta yiyorum. Bazen 4'e düşürüyorum. Tamamını sarılı şekilde tüketebiliyorum. Çünkü orada da yararlı kolesterol yağları var. Onları da mutlaka vücuduma sokmam gerekiyor. Bunun dışında ne demiştik arkadaşlar? Pirinç tüketimi. Zaten protein kaynaklarını biliyorsunuz. Et, süt, yumurta, balık, nohut, mercimek, fasulye gibi besinlere gidiyorsunuz. Bunları öğünlere bölüyorsunuz. Kalorilerini hesaplıyorsunuz. Daha önce ne demiştik? Fat Secret denilen bir uygulama var. Gramını yazın, miktarını yazın. Hangi ürünü kullandığınızı yazın. Size protein, karbonhidrat kırılımını veriyor. Hesaplıyorsunuz. Çok basit bir şekilde telefonunuzun hesap makinesini açıyorsunuz. Hızlı bir şekilde hesaplayıp ya bazalınızdan düşüyorsunuz ya da bazalınızın üzerine ekliyorsunuz şeklinde step step ilerliyorsunuz arkadaşlar. Olay çok basit ve unutmadan son bir şey daha söylüyorum. Arkadaşlar bu aynı anda sizin antrenman performansınızda da yansısın. Yansımasa da yansısın. Bunu yansıtmaya çalışın. Ne yapın arkadaşlar? Tekrar sayılarınız artı kaldırdığınız ağırlıklar kendinizi sakatlamadan ve sıkıntıya sokmadan yavaş yavaş, altını çiziyorum. Yavaş yavaş olacak kaidesiyle antrenman performansınıza da bunu yansıtmayı lütfen ama lütfen gayret gösterelim. Ne zaman isterseniz antrenman protokolü ve beslenme protokolü ile alakalı buradayım arkadaşlar. Seve seve destek vereceğim. Hiçbir şekilde sizden bir şey istemiyorum. Daha önce de söylemiştim. Buradaki kolektif çok güzel bir kolektif. Yeni insanlar tanımak istiyorum. Buradayım. Umut Hocanız burada. Yeniden görüşmek dileğiyle diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Kapatıyorum. Kapattım. <laughs>